Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanında kardeşim Muhammed Eren var. Muhammed Eren, nasılsın bugün?
İyiyim.
Bugün Lynx'in ikinci korumasını yenmeye çalışacağız. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. İsterseniz bir de Eren'in yeteneklerini görelim. Ne dersiniz? Şu anda Eren oyunu oynuyor. Başla Eren. Tuğla'yı yenmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kanalın ismi de MertEren Çakmak olduğundan Mert benim ismimdi. Eyüp Mert'ti biliyorsunuz. Muhammed Eren de kardeşimin ismi. Yani o şu anda altı yaşında ama çok iyi bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Hadi başla.
Tuğla seni yeneceğim. Tuğla'nı alıp ev yapacağım. Al bakalım. Taklacı. Al.
Kılıcı deme. Kopya yaptığın olur. Tuğla'yı yenersin sen ya. Ahan. Shot. Shoot. Bam. Arkadaşlar tek tek şey geçmek mi daha iyi yoksa bütün olarak mı geçsem diyorum. Tek tek bütün videolar halinde çekeceğim. Bugün yani Lynx serisini bitireceğim parça parça videolar halinde. İkinci round başlıyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, ikinci rounda başladık.
İlk vuruşu her zamanki gibi Eren yaptı. Ben proyum bu oyunda. O da uber noob mu desek.
Uber, Uber Pro.
Ha, pro değil de Eren'e göre proyum ben.
Yani arkadaşlar,
Eren'in daha çektiği ilk video olacağı için.
ben ta ben ta on beşinden bile ayağımdan nereden biliyorsun lan? Ben bunu tanıyorum işte bu kadar.
Ne demeye çalıştın?
<laughs> Sen, sen şey dedin ya.
Büyü var, büyü var.
Biliyorum.
Dikkat. Girecek mi? Girmedi kafasına büyü. Harikasın.
Ve böylelikle videomuzun sonuna gelmeye yaklaştık arkadaşlar.
Ve yendik. Alayım Muhammed Eren. İyi iş çıkardın.
Evet arkadaşlar.
Bu videoyu burada sonlandıralım dilersen.
Evet. Bir sonraki bir sonraki bölümde gö
Dur şu vereceği. Dur şu vereceği paraya da bir bakalım.
Aman ne çok.
yirmi iki lira. Geçen de yirmi iki lira verdiydi.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Oyun.
Hoşça kalın.